Herkese yeni bir videodan, belki de bu haftanın çektiğim son videosundan merhabalar. Bugün çok fazla çekmeyi tasvip etmediğim fakat uzun süredir benden özellikle istenilen bir başlığı çekiyorum. Niye desteklemiyorum? Çünkü uygunsuz kelimeler kullanabiliyoruz bu konuyla alakalı. O yüzden çok fazla desteklemiyordum. Fakat maalesef zaten var olan durumlar. Ben de bunu hissettiğim zaman ve gördüğüm zaman bir şekilde normal açılımlarda da zaten söylüyorum. Başlıktan da tabii ki de gördüğünüz üzere üçlü ilişkilere bakacağız. Belki siz evlisiniz, belki karşınızdaki insan evli maalesef veya normal bir üçlü durum. Farklı ayrıldığınız kişi hayatında birini almıştır. Bu şekilde de olabilir. Birazcık fazla kart çekeceğim bu konuyla alakalı. O yüzden kendinize özel niyetler alınız lütfen. Bu arada hiç kimse kanalıma abone olmak zorunda değil. Öyle bir zorlamamız, öyle bir kısıtlamamız yok. Herkes niyete dahildir diyerek hemen şöyle bir başlamak istiyorum. Bakalım. <laughs> Kartlar bana ağır aksak gelecek şimdi, o yüzden. Hadi bakalım. Neler söyleyeceğiz bu konuyla alakalı? Gerçekten bu konuyla ilgili benim için çok kritik bir konu. Çünkü hani biraz daha laflarıma, sözlerime, gördüğüm bir takım şeylere güzel yansıtmaya niyet ediyorum sizler için. Bakalım nasıl enerjiler bizimle beraber. Haydi bakalım. Kişisel açılım olmadığı için, yani kolektif açılım olduğu için lütfen kendinize özel niyetler alın ki net olarak cevapları alabildiğinizi hissedebilin. Yani kişiye özelmiş gibi dinliyorsunuz o zaman. Kolektif olarak dinlemeyin de kendi niyetlerinizle beraber dinlerseniz çok çok daha güzel olur sizin için. Haydi bakalım. Bu hafta da şu pamuğu koyamadık. <laughs> Yani gerçekten şu masaya koyduğum pamuğu hatırlayanlar var mı bilmiyorum ama bayağı aylar oldu. Bu arada pamuk meselesini yanlış anlayanlar olmuş. Çıldırdım, güldüm bazı yorumları okuyunca. O mesele değil arkadaşlar. Siz başka yere vurmuşsunuz ama benim masaya koyduğum pamuğumdan bahsediyorum. <clears throat> Haydi bakalım. Şimdi şöyle bir besmele çekeyim. Hemen açmaya başlıyorum. Öncelikli olarak şu sırayı açacağım. Çok fazla zorlayıcı enerjilerde görünmesini istemiyorum. Şimdi lütfen size gelen bütün bilgilerin en olumluya çevrilmesine niyet ederek alın, kabul edin ki güzel bir enerji ağı oluşturalım ve kim için dinliyorsanız açılım bitinceye kadar lütfen o kişiyi gözünüzün önünden götürmeyin ki enerjisini net olarak buraya çekebildiğimizi hissedelim diyerek hemen başlamak istiyorum. Şimdi burada üçlü durumlar için kendinize göre alın lütfen. Yani bir insanla ilişki yaşıyorsunuzdur, hayatına başka birini almıştır veya siz evlisinizdir veya karşınızdaki insan evlidir. Lütfen buna göre kendiniz dizayn ederek kafanızda dinleyin. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Zaten üçlü ilişkilere gelebilecek en kıymetli kart statüko kartı. Yani burada değiştirilemeyecek bir şey. Karşınızdaki insan bu durumun içerisinden çıkamayacağını birazcık düşünüyor. Yani üçlü durumun içerisinden çıkamayacakmış gibi ve siz ona ulaşılmaz bir kanat gibi görünüyorsunuz artık. Yani siz resmen uçuyorsunuz ve burada bu insan ne kadar bir şeyleri değiştirmeye çalışsa da aslında aranızda mesafe olabilir veya uzun süredir bu kişiyle görüşmüyor olabilirsiniz ve çok ciddi derecede, yani burada kılıç altılısıyla beraber acayip zorlayıcı süreçlerden geçtiğinizi söyleyebilirim. Özellikle karşınızdaki insanın bu değişimi yaratmak üzere çıktığı bu yolda ve bir türlü bırakamadıkları, belki de kendi geleneklerinde bir şekilde içsel bağlılığından ötürü, belki hayatındaki insana bağlılığından ötürü, bakın bu siz de olabilirsiniz. Lütfen, çok kritik bir başlık. O yüzden kendinize göre de dinleyebilirsiniz. Biraz daha zorlayıcı bir süreç. Şu an hala bu zorlayıcı süreç devam etmekte. Ama karşınızdaki insan bir şeylerin değişeceğine gerçekten inanmıyor. Fakat değiştirmek istiyor ve değişmek istiyor. Çünkü bu insan kendisini, nasıl diyeyim, size çok ait hissediyor ve sizinle beraber olmak isteyen bir insan var. <clears throat> Birazcık değil, burada bayağı bir uzaklaşma olduğunu veya karşınızdaki insanın sizi bir şekilde yargılayıp canınızı sıktığını hissettim. Ama değişemeyecek hiçbir şey de yoktur. Değişmeyen şeyin kendisi, ta kendisidir değişim. O yüzden hani şunu söyleyebilirim ki karşınızdaki insanın eğer ki hayatında biri varsa bu kişiyle ilgili ciddi bir uzaklaşma yaşadığını fakat bir şekilde geleneğine bağlı olduğu için bu durumda kaldığını söyleyebilirim. Ama eğer ki bu insanla evli değilseniz ve o evli değilse normal bir ilişki tarzı yaşıyorsanız aslında bu insan Birazcık kendine bağlı bir kişi. Eğer ki evlilik gibi bir durum yoksa biraz kendine, şahsına bağlı ve nasıl diyeyim, birazcık flörtöz bir yapıya sahip olan fakat kendi içinde kendine uzaklaşmış olan bir insandan bahsedebilirim. Ama şu süreçte yine bir değişim rüzgarları olduğunu değiştiriyor mu? Değiştirmiyor. Şu anda ilk olarak bir değişimle alakalı ve aranızdaki mesafeyi kapatmakla alakalı veya aranızdaki durumları eşitlemekle alakalı bir durum hissettim karşınızdaki insanda. İntikam da almak istemiş olabilir bu insan sizden veya siz ondan böyle bir şey almak istemiş olabilirsiniz. Ama şunu söyleyebilirim ki bakın tam olarak söylediğim yönde hareket ediyor. Planlama ve harekete geçme zamanı ve mutluluk. Yani ve bu şöyle bir enerjiyle geliyor bana. Gerçekten hayatında sürekli birilerini değiştiren bir insansa eğer karşınızdaki kişi, aslında kendi içinde <clears throat> mutlu olamadığı için biraz daha sürekli yeni yeni işlere, yeni yeni kişilere, hani duygu değil de geçici ilişkilere kendisini verdiğini söyleyebilirim. O da kendi içinde mutlu olamadığı için ve kendini bu şekilde mutlu hissedeceği için, hani şurada söylemiştik ya, gerçekten içinde kendi kendine çok uzaklaşmış bir insan var ve daha fazla uzaklaşma enerjisi hissettim. Ama eğer burada maalesef üçlü bir durum söz konusuysa, burada bu insan gerçekten mutluluğu sizde buluyor. Yani bu insan sizi istiyor ve sizi arzuluyor ve zaten bununla ilgili çok uzun süredir yaptığı bir planlama var. Ve bu planlamayı işleyişe koymak isteyen de bir kişiden bahsediyorum. Ama ben bu insanın biraz geçmişinin kirli olduğunu hissettim. Özellikle ilişkilerle alakalı birilerini çok kırmış olabilir. Biraz daha söylediği bir şeyi yaşıyor gibi geldi. Bu haftanın genel enerjisi de buydu zaten. Şöyle ki bu insan evlenmiş olabilir. Şu süreçlerde hayatına yeni birini aldığını görmüş olabilirsiniz. Eğer böyle bir durum varsa alt planda bu insanın gerçek sevgiyle henüz tanışmak istemediğini söyleyebilirim. Ama eğer ki üçlü bir durum varsa bu konuyla alakalı, bu insan hayatını yeni olarak sizi istiyor. Yani eğer ki onun hayatında biri varsa veya sizin hayatınızda biri varsa hiç fark etmez. Bu insan sizi hayatında istiyor. Çünkü asıl mutluluk onun için sizsiniz. Yani ben bu başlığın biraz kritik olduğunu söylemiştim ama gerçekten o şekilde. Ve şundan bahsedebilirim. Aslında bu insan çok korumacı, içten içe bu özelliğini belki dışarı vurmuş bir insan olmayabilir ama çok korumacı olan ve içten içe güvensiz olan bir kişi var karşınızda. Dışa karşı ve dış hayata karşı ne kadar zıbıdı da olsa, mesela ne kadar flörtöz de olsa bu insanın güvenli bulduğu alan bir şekilde Sizsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani burada gerçekten bir şefkat hissetmek, bir sevgi hissetmek, belki de aile kurmak, yuva kurmak kavramını bu insan bir şekilde sizde görmüş ve yaratmış ve bunu çok fazla istiyor. Eğer ki siz de bu kişiyle evli olabilirsiniz bakın. Ona göre de dinleyebilirsiniz. Şimdi çok ayrı ayrı başlıklara ayrıldığı için ben çok fazla bir şey söyleyemiyorum. Ve burada şöyle bir durum da söz konusu. Eğer çocuklarla ilgili bir meselemiz varsa bu insanın konuyla ilgili çok ciddi düşündüğünü fakat arkada parayla alakalı durumların çalıştığını da söyleyebilirim ve çok ciddi burada aslında endişeler söz konusu. Yani karşınızdaki insanın aslında belki çocuğuyla alakalı veya çocuğu yoksa, bu ortak çocuğunuz da olabilir tabii ki. Yani çocuğu bile yoksa burada şöyle bir durumun endişesi söz konusu. Sizin hayatınıza biri girer mi? Veya sizi sürekli başka biriyle hayal etmek, böyle bir kıskançlık var bu insanın içerisinde. Veya o hayatına birini aldıysa sizi uzaktan takip edip sizi bir şekilde kıskanmak ve içten içe kendini çok zorlayan bir enerji var bu insanda. Yani size gelmemek için elinden geleni yapan bir insan olarak görüyor olabilirsiniz ki haklısınız. Fakat şöyle de bir durum var. Sizin bu insanla öğreneceğiniz bir takım süreçler ve öğrenmeye devam etmeniz gereken bir takım süreçler var. Aranızda inanç farklılığı veya bir şekilde statü farklılığı olabilir bu kişinin. Patronunuz olabilir veya bu insanlarla çok kırıcı kırıcı aşamalardan geçmiş olabilirsiniz ve gerçekten çok ciddi bir çatışma haline girmiş olabilirsiniz. Bütün bu durumlar bu insanın içinde bir endişe yaratıyor. İlk söylediğim şey çocuklarla alakalı bir durumdu. Konuyla da alakalı bu insanın içinde döndürdüğü çok felaket korkular var. Bunun sebebini tabii ki de şu anda tam olarak bilemiyorum ama burada sürekli kendini savunma hali, kendi hayatım, ben, benim hayatım diyen bir insan var sanki. Şundan da bahsedebilirim. Eğer hani normal bir sevgiliyseniz ve hayatına farklı birini aldıysa burada bu insanla sizi çok karşılaştırıyor. Yani bir ona bakıyor, bir size bakıyor ama ben yine şunu söyleyebilirim ki buradaki bütün aşamalar bir şeyler öğrenmeniz adına en azından enerji bu şekilde gerçekten ve aslında burada ben biraz şey de hissettim. Araya alınan üçüncü şahısların etkisinin de dışında sanki bu insanın sizi suçladığı şeyler var gibi de hissettim. Tam olarak beklediğim enerji, yani ciddi bir yorgunluk. Bu insan sert biri olmaktan çok yorgun. Yani ilişkiler içerisinde veya sizi düzeltmekle alakalı belki siz ona göre uygun biri değildiniz ama geldi o ota kondu <laughs> diyelim. Burada sanki sizi değiştirmeye çalışmış bir insan var.
Ona özellikle güven konusunda ben bu insanın ne güven verebildiğini ne güven alabildiğini hissettim. Çünkü zaten <laughs> maalesef üçlü ilişkilerde genel olarak güven olmuyor. Genelde bekleyen taraf olmak zaten çok acı verici bir durumdur. O yüzden hani sağlıklı görmediğim fakat hissettiğim bir durum var ki kendinizin içinde kendinizi ezik hissettiğiniz veya hani ben saf mıyım ya, ben niye böyle bir durumun içindeyim dediğiniz bir durum olduğunu da hissediyorum. Ama burada nasıl diyeyim, gerçekten içten içe paraya ve işine bağlı bir insan da var burada. Veya parası yoksa bu üçlü durumda eğer parayla ilgili bir çıkar da varsa sebebi bu da olabilir. Yani bu insan sizde bir şekilde güven kırıklığı yaratmış. Siz de o kişide belki yaratmış olabilirsiniz. Ortak bir enerji de olabilir. Fakat iki taraf da çok yorgun. Yani siz de yorgunsunuz, o da yorgun, o da yorgun. Yani üçlü olarak çok ciddi bir tıkanıklık var burada. Hareketsiz bir enerji var, basiretsiz bir enerji var. Durma enerjisi var. Bu kişinin sizden haberi olmuş olabilir, bir şeyler ortaya çıkmış olabilir. Bakın böyle durumlar da söz konusu. Birazcık daha karşınızdaki insan profesyonel davranmaya çalıştıkça davranamıyor sanki. Sizden uzaklaşmaya çalıştıkça sizin kuyunuza düşen bir insan olarak hissettim. Ama şöyle de bir şey var ki gerçekten güven konusunda belki kimseye güvenmiyorsa size yani %1 bir güven. Ben güven gördüğüm zaman her zaman öyle söylerim. Böyle bir durumumuz söz konusu. Biraz daha böyle nasıl diyeyim? Şu an üçlü ilişkilerin gidişatında hoş olmayan bir takım durumların yaşandığını veya dediğim gibi bazı şeylerin ortaya çıkması gibi bir durum söz konusu olabilir. Siz öğrenmiş olabilirsiniz onun hayatında birinin olduğunu ve burada hakikaten ben bir intikam kokusu hissediyorum. Sanki bir şeyleri bilen taraf bir şeyler de yapmaya çalışıyor olabilir. Ama burada gerçekten çok ağır olan bir yük var. Onu da söyleyebilirim. Yani iki tarafın da arasında, üç tarafın da kalbinde ciddi bir yük var. <clears throat> Burada şimdi sert bir şekilde sizin kanalınızdan çıkmış bir insan varsa şu anda ne ileri doğru gidebiliyor ne geri doğru gelebiliyor. Şöyle bir durmak var. Yani neyi doğru neyi yanlış yaptığını çok iyi bilen bir insan olduğunu hissetmedim. Ve şu anda sevgi ve değer noktasının değiştiği ve yaşamak zorunda kaldığınız bir ruh hali içerisindesiniz. Karşınızdaki insan da öyle. Ama burada bu insanın parayla alakalı yine bir durum geldi burada. Ben bu şekilde hissettim. Sanki bir şeyin değişimiyle beraber bu insan tam olarak size doğru yönleniyor. Bir şekilde evren ona güç mü veriyor diyeyim. Bilemedim ama burada sinsi enerjilerin hakim olduğu o noktanın temizleneceğini de hissettim. Yani gerçekten kaderde birliktelikleri olan kişiler ciddi manada birleşimler yaşayacaktır burada. Ama o kuvvetli bağlantıya tekrar dönmek isteyen bir insan veya Sizi sadece kuvvetli olarak görüyorsa size dönmesi söz konusu. Birazcık daha içindeki flörtöz enerjiyi, flört etme enerjisini, sevgi verme enerjisinden uzak kalma gibi bir durumdan uzaklaşması gibi bir durumla karşılaşabilirsiniz. Yani bu insanın birazcık değişimiyle karşılaşıyorsunuz. Aslında bu süreç sizi de çok fazla değiştiriyor. Ama ben burada size gerçekten ruhsal olarak böyle bağlı bir insanda hissetmedim değil. Ki burada zaten şöyle bir durumdan da bahsedebilirim. Bakın özgürlükle alakalı ve andaki güç. Bu insan iki kişi arasında o kadar çok kalmış ki ben karşılaştırmaktan bahsetmiştim. Burada hakikaten bir karşılaştırma var. Yani o kişiyle sizi bir karşılaştırma gibi bir durum söz konusu. Bir taraf belki özgürlük vaat ediyorken bir taraf bağımlılığı çalıştırıyor. O yüzden bu insan işte özgürlüğe kavuşup bakar mısınız? Kupa üçlüsüne kavuşmak istiyor. Yani burada aslında ona asıl mutluluk veren veya verecek olan noktaya gelmek istiyor. Ama burada bir taraf zihnine hizmet ediyor ve siz de bu insanın kalbine hizmet ediyorsunuz ve kalbine hizmet eden taraf o kadar sağlam ki. Yani eğer evliyseniz bu insanın size geri dönme ihtimali çok çok yüksek. Kolektif bir açılım, lütfen ona göre dinleyin. Veya siz evliyseniz bir şekilde bu insanın size doğru akması veya o evliyse bir şekilde bu insanın tekrar size doğru gelmesi, bir şekilde sizin ona gitmeniz, bir birleşim, sevindirici bir durum söz konusu burada. Ama bu insan bağımsızlığını ilan eder mi diye soracak olursanız ben burada zaten bağımsızlığı bir ilan etmek olarak aldım. Ama burada bakın anne de olabilir, baba da olabilir, büyük bir şahıs da olabilir. Belki hani biraz daha geleneklerine bağlı bir insandan bahsetmiştim burada. Belki de biraz daha anne yapısıyla büyümüş bir kişi vardır veya geleneklerine bağlı büyümüş bir kişi vardır. O yüzden biraz daha o duruma bağlı hissediyordur kendini. Ama eğer ki sadece sevgiliyseniz ve o hayatına farklı birini aldıysa şundan da bahsedebilirim. Çok güçlü bir rakip. Yani siz kendinizi bir seçenek olarak asla görmeyin. Ama bu insan sizi bu kişiyle çok net olarak karşılaştırıyor. Hani ona bakıyorum. O yanımda o var ama aklımda sen varsın. Hadi gel de işin içinden çık dediğimiz gibi bir durum söz konusu. Şimdi burada aslında bir şeylerin, bu ağır olan yüklerin hafiflemesi gibi bir durum söz konusu olacak. Özellikle gidişata baktığım zaman karşınızdaki insanın bir takım farkındalıkları bu kişiyi size doğru itecek mi? İtecek. Yani bu gerçeklerden kaçabilir miyiz? Kaçamayız. Ama birazcık daha üst bir seviyeye ulaşmak ve hafifleyip biraz daha yükselmek gibi bir durum söz konusu olacak. Yani burada enerjiler hafifleyecek. En azından hiç yoktan bu insanla bir karşı karşıya gelmeniz, yüz yüze gelmeniz gibi bir durum size vaat edilecek diyebilir miyim? Diyebilirim.
Ve şimdi burada aslında şöyle bir şey var. Bakın benim için üçlü bir ilişki videosuna gelebilecek yine çok mükemmel bir kart. Gerçek aşk. Ya bana göre gerçek aşk ilahidir de hani ben gerçek sevgi diyeyim bu karta. Bakın bu insan gerçek sevgiyle karşılaştığı an hayatının amacını görmüş. Yani siz bu insanın nokta atışısınız ve bu insan hayatın içinde biraz daha kaybolmuş bir insan ama bir takım şeyleri başlatması için de hayatın size uygun şartlara getirmesi lazım. Bu insanla sadece sevgili olup ayrıldıysanız ve şu an hayatında biri varsa veya sizin hayatınızda biri varsa hiç fark etmez. Burada aslında şu geçirdiğiniz süreç bu insanın size çok net hazırlanıyor olması ve bu sürecin sizin de ruhunuza değiyor olması söz konusu ve gerçekten iki taraf da çok düşünüyor. Hani nasıl bir hayata aidim ve nerede olmam lazım? Yani o kadar aslında böyle büyük büyük konuşuyor ki şu an kartlar bana öyle hissiyatlar veriyor ki anlatamam. Ama en azından amacının burada en son olarak amacının sevgi olacağını ve bu duruma büyücüyle beraber ulaşacağını söyleyebilirim. Yani küçük bir ruhun büyümesi gibi düşünün. Fakat bu süreç gerçekten yıpratıcı olabilir sizler için. Tabii ki de ben olaylarınızı net olarak bilmediğim için belki çok net net konuşamam ama şu anda olayların gidişatı bu şekilde veya size vaat edilenler bu şekilde diyebilirim. Oo, üçlü bir durumda yine gelebilecek en büyük kartlardan biri değil mi? Adalet. Yani burada ben şöyle bir şey var. Eğer size farklı bir amaçla yaklaşıldıysa veya size söz verildiyse ve bir şekilde tutulmadıysa veya karşınızdaki insanın bir takım değişikliklerini görüp aa sen böyle biri miydin? Yani hayır bunu yapamazsın, bir dakika ne oluyor dediğiniz bir durum varsa bir kere bu insandan bir geri dönüş alacağınızı söyleyebilirim. Eğer evliyseniz bir geri dönüş alabilirsiniz. Eğer ki haksızlığa uğradıysanız bu insandan bir geri dönüş alacaksınız. Hayırlısıyla tabii ki de. Çünkü burada aslında şöyle bir şey var. Siz bu insanı hiç layık olmadığı bir noktaya koymuşsunuz. Yani belki de siz çok daha güzelsiniz veya yakışıklısınız. Biraz özgüven eksikliği de olabilir bu kişide. Veya siz çok çok seven taraf olmuş olabilirsiniz. Birazcık daha sizi aşağı görüp sizden kaçmış olabilir. Gerçek sevgiden de gitmiş olabilir bu kişi. Ama şunu da söyleyebilirim ki gerçekten bu insan sizin yokluğunuz içerisinde. Eğer ayrılığınız varsa veya üçlü bir durum içerisindeyseniz size ihtiyacı olan veya bir şekilde sizi arzulayan bir kişi var burada ve şöyle de bir durum söz konusu aslında bu insanın size karşı şöyle bir hissiyatı var. Ben iyi ki öyle birini tanıdım. Yani o kadar çok kendisinin değiştiğinin farkında ki aslında iyi ki dediği bir durum var. Yani iyi ki karşıma çıktın ve iyi ki bunlar oldu. Çünkü eğer ki sen karşıma çıkmasaydın bunların hiçbiri olmazdı diyen bir insan var sanki. Ama nasıl diyeyim, bakın sizin kalbinizi bir yokluk içinde bırakmış bir insan varsa aynı şeyi zaten o yaşıyor. Ama eğer ki elinizde olmayan sebeplerle bu insandan ayrıldıysanız ve bir şekilde bu insan bir başkasına gittiyse, haksızlık çok büyük yapıldıysa size karşı, burada şunu söyleyebilirim ki zaten ilahi adalet çalışacak. Yani adil olan neyse o olacak. Hani evren konuşacak burada. Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Burada şöyle bir şeyden de bahsedebilirim aslında. Birazcık daha sürecin girdiği bir durum söz konusuysa eğer ki bu insanla aranıza veya bir takım şeyler sürekli kısır döngü halindeyse, gelgit enerjileri varsa, hayatta bir başkası varsa o size geliyorsa veya siz dayanamayıp o gidiyorsa bir şekilde bu sizin süreçlerinizi uzatıyor. Onu da söyleyeyim çünkü burada içsel bir farkındalık aslında çok fazlasıyla söz konusu diyebilirim. Şimdi ben şöyle bir enerji de alacağım. Bu arada kanalıma abone olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Tabii ki de zorunda değilsiniz. Eğer olmak isterseniz olabilirsiniz ve yan tarafındaki zil butonlarını da aktif hale getirmeyi unutmazsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Size kart seçtireceğim buradan. Bu arada bana ulaşmak isterseniz ulaşmak istiyorum diye yazarsanız muhakkak geri dönüş sağlanacaktır size yorumlarda. Şöyle biraz yakın koyacağım. <clears throat> Şimdi önce şu son enerjiyi bir almak istiyorum. Bakalım. Tartışma, karar, dürtüsellik ve düşüncesizlik, önyargısız olmak. Şimdi şöyle bir durumdan bahsedebilirim. Biraz daha böyle gerçekten karar aşamalarının olduğu ve hayatındaki kişiyle biraz daha uzaklaşma yaşadığı, biraz sizi görmeye çalışıyor bu insanda. Eğer siz böyle aşamalar yaşadıysanız sizi arıyor bu kişi. Yani sizin ikinizi karşılaştırması gibi bir durumdan bahsetmiştim ama diğer kişi çok fazla yük yapıyor ve bu insanın aklına siz sürekli geliyorsunuz ve bu insan bu kişiyle alakalı sürekli bir kararlardan geçiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani ve sürekli bu insanla ilgili dürtülüyorsunuz siz. Yani evren onu bir şekilde rahat bırakmıyor. Büyük ihtimalle kaderde belki de bir birliktelik olduğu için de olabilir ama burada çok ciddi bir Belki ön yargılı davrandığı konularda veya sizi yargıladığı konularda bir şekilde içinde bir çekinme olan bir insan var sanki ve size yaklaşamadığı durumlar söz konusu. Hani benim hayatım zaten dıt yoluna gitmiş, dıt yoluna gitmeye devam etsin. Çünkü belki de gerçekten sizi hak etmeyen bir insandı bu kişi veya şu an sizi hak etmiyor. Ama nasıl diyeyim? Burada biraz daha böyle sizin kırıldığınız ve belki de kadınlığınızdan veya erkekliğinizden bir şekilde ödün verdiğiniz durumlar vardır. Ve bu şekilde bu insan da bunun farkında olduğu için sizinle tartışmaktan kaçıyordur. Ama nasıl diyeyim, yani burada bir oyun var ve bu oyunun bir sonu da olduğunu da söyleyebilirim. Şimdi bu üç karttan birini seçebilirsiniz. Ekranı durdurup da seçebilirsiniz. Bu şekilde ters. Hiç fark etmez. Şu an durdurup seçtiğinizi de varsayarak hemen ilk kartı seçenler için hayatım seninle tanıştığımda başladı. Şimdi bu insanın hayatına girdiğiniz zaman gerçekten yeni bir kan, gerçekten sevgiye ve aşka inanç, belki de mutluluğa inanç vermişsiniz bu kişiye. Yani bir şekilde burada bu insanla tekrardan ben bu kart seçenler bu insanla beraber bir başlangıç olacağını veya tam istediğiniz gibi ilişki yaşayacağınızı söyleyebilirim. İkinci kartı seçenler ego. Burada eğer karşınızdaki insan kendinden hiç ödün vermiyorsa ve taviz vermiyorsa ve bir şekilde egosu varsa ruhunda, bu konuyla ilgili çok şanslı olduğunuzu söyleyebilirim. Çünkü ilahi adaleti zaten kendisi yaşadı veya yaşayacak. Biraz daha belki zaman olanlar olabilir ama hiç fark etmez. Burada bir şekilde oyuncak olarak kullanılmış gibi hissetmiş olabilirsiniz kendinizi şu ikinci kartı seçenler veya şu an hala sizinle oyun oynandığını ve istediğiniz noktada olmadığınızı hissediyor olabilirsiniz. Fakat ben sizin birazcık kendinizi geri çekmenizden yanayım bu durumla alakalı veya enerjinizi kesmenizden yanayım. Ve üçüncü kartı seçenler der ki kartım kalbini dinle. Yani ne sorduysanız veya bu konuyla alakalı lütfen kalbinizi dinleyin. Fakat zihninizden değil de gerçekten kalbinizden olduğuna lütfen emin olun. Hemen son olarak kartlarımdan seçeceğim. Bu sizin için ve bir de karşınızdaki insan için alıyoruz. Hemen bakalım. Ups. Şimdi şöyle bir durumdan bahsetmek istiyorum. Eğer bu insanla gerçekten ciddi sıkıntılar yaşamış olduğunuz dönemlerdeyseniz, hala bu üçlü ilişki devam ediyorsa bu insan şunu söylüyor. Benden istediğin şeyi yapacağımı hiç sanmıyorum. Seninle polemiğe giremem. Bakın tartışma diyordu. Bu insanın kaçtığı bir takım şeyler var. Onu söyleyebilirim veya gerçekleri konuşmaktan kaçıyor bu kişi. Üçlü durumlar için genel olarak söylüyorum. Hiç mi hiç fark etmez. Ama burada genel olarak belki sizin huyunuzu bilen bir insan olduğu için uzaklaşan bir insan var.
Uzaklaşıyorsan drink. O yüzden ne yapıyorsun? Sen de uzaklaşıyorsun. Uzaklaşan bir insana yakınlaştıkça çukurun dibine gir ya da git mezar kazıp <laughs> içine gir daha iyi. Anlatabiliyor muyum? Yani. Ve burada size gelen kart. Bakın şu süreçte ben gerçekten hani hayatınıza birini de alabilirsiniz veya almış olabilirsiniz, almaya çalışıyor olabilirsiniz veya enerjiyi kesmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ama şunu söyleyebilirim ki birazcık daha gerçekten sizin akışta kalmanız lazım ki diyor ki zaten akışa teslimim, dualarımla güç buluyorum. Biraz daha hani güçlü olacağınız bir sürece giriş yapıyorsunuz. Biraz daha nefsinize hakim olmanız gereken bir süreçtesiniz. Belki de inancınıza göre evrene veya Rabbinize sığınıyor olabilirsiniz. O yüzden ben bu enerjide kalıp gerçekten akışla beraber olanı olduğu gibi bırakıp kendinizi geri çekmenizden yanayım sizler için. Evet. Eğer kanalıma abone olmak isterseniz abone ol butonuna tıklayıp hemen yan tarafındaki zil butonunu aktif hale lütfen getirmeyi unutmayınız. Ve bana ulaşmak isterseniz ulaşmak istiyorum diye yorumlara yazarsanız muhakkak geri dönüş sağlanacaktır. Tekrardan bol bol şifalar olsun. Bu konuyla alakalı hani ben gerçekten çekmeyi düşünmüyordum ama o kadar mesaj geldi ve o kadar yorum geldi ki ben de çekmek istedim. Bol bol şifalar olsun. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.